Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi ikisi bilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör de ölmasi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Duyulur tepeden. Mekanım olabilir her son. Yanıma gidenin canına girecektir ey bebeğim mikrofon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen. Fenomen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 yüreğimi göremedin kendini beni beni yamacıma gelemedin amacını varamadın her yeri karaladın barışına yarıladın acımadın aldın. Rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul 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 Kalemar okulundan çıktı en babadan çıktı en baba rap işte başına darısı. Mama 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 telefonunu getirsene bana baksana laklık etme sakın ha sen beni dinle. Kelimelerimi kilometrelerce milimetrik hesaplarla yazdıma İhtiyacınız var mı yardıma? Hazız var hatalı rhyme'lar fatal rhyme'lar çatıl olur ha yatacaktır yere balabanacaktır kanacaktır akacaktır rüzgar gibi esecektir geri gelecektir ceza ettik bir sentezdir bela tek bela tek tek bir arızadır üç fazdır kanadı kırıktır taktik kuşkunun oluşumudur şu yaptığım rap bir uçurumdur bak beni gör hadi kamil ol tepeden tırnağa sen ol hami ol ol göz kulak oldum sen de ol hadi holokostu gören insan ol Her gibi uç kartal gibi kon ve de sen köle ol dedi ben köle patron rhyme'larım can köle patron yakabilir pardon yakabilir pardon ya yakabilir bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi Muhammed haydi Muhammed'i ikisi bilir Muhammed ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni görmedi bana bak ölmez bana bak sesim hep duyulur tepeden bariton mekanım olabilir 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 nereden uzun yanıma olabilir nereden uzun yanıma gidenin canına girecektir ey bebeğim mikrofon. Bana bak yo kalbini aç sana tak yo muamele pak katarakt yo görünen köy bu dayak sözlerle gelen kendini Nostradamus sanına namus gerekir ceza gibi bir kabus gerekir fanus gibi deliğinize çıkıda mumuz sokulur. Bana bir bakınız sakınız underground'ı kafanızı takınız yakınız aleve veriniz her yere holokostu görünüz gösteriniz işte bu hip hop gösterimiz yo Allah rapin cezasını verdi mama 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 mama.